Değerli basın mensupları, malum olduğu üzere Kahramanmaraş merkezli ülkemizi sarsan büyük bir depremle karşı karşıya geldik. Şehit olan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak valiliğimizin koordinasyonunda bölgeye yönelik çalışmalarımız devam ediyor. altı tır insani yardım malzemesi gönderdik. yüz tane gönüllümüz şu an Kahramanmaraş bölgesinde çalışmakta. iki tane aracımız yine Kahramanmaraş bölgesinde e, tahliyeleri yürütmekte. E, ve e, depremzede vatandaşlarımızın illerden tahliyeleri sürmektedir. Biz de buna yönelik valiliğimizin koordinasyonunda Hitit Kız yurdumuzu hazırladık ve burada vatandaşlarımız kalmaya başladılar. Biz bunların her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik e, faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Yurdumuzda psikologlarımız, e, sosyal çalışmacılarımız, diyetisyenlerimiz, gençlik liderlerimiz, e, çocuklara yönelik manevi rehberlerimiz yedi yirmi dört saat e, depremzedelerimizle birlikte beraber oluyorlar. E, her türlü ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Biz tekrardan e, ülkemize, milletimize geçmiş olsun diyoruz ve hep birlikte e, bu afetin üzerinde milletçe ayağa kalkacağımıza inanıyoruz. Kalkmak için de el birliğiyle çalışıyoruz.
Müdürüm, şu ana kadar yurdunuza ne kadar sevkiyat gerçekleşti? Ee,
Ee, ilk dünden itibaren faaliyete geçtik. Dün yirmi kişi idi. Bugün yirmi, yirmi dokuz ve elli tane de e, jandarmamız e, tahliyeler aracılığıyla geldikleri için yaklaşık yüz kişi şu ana kadar kaldı. İlk dönemlerde yine vatandaşlarımız tedirgin olduğu an spor salonlarımızı açtık. O gecede spor salonlarımızda iki yüze yakın kişi kalmışlardı. Her an şu an tüm yurtlarımız, üniversitelerimizde e,
dahil olmak üzere.
eğitime bir süre ara verdikleri için bakanlıklarımızın koordinasyonlarında nasıl bir görev verilirse, İçişleri Bakanlığımız, Gençlik Spor Bakanlığımız, Valiliğimiz nasıl bir görev yüklerlerse il müdürlüğümüze, biz hepsine hazırlıklı bir şekilde bekliyoruz.